BorsaDost kanalından herkese merhaba. Borsanın gün içi yapmış olduğu işlemleri incelediğimiz bir videoya daha hoş geldiniz. Ee, şimdi öncelikle e, borsamız bugün yüzlerimiz gülüyor. Ee, güzel bir hareket yaptı. Ee, şu an canlı veriden de kontrol ettiğimde yüzde dörde yakın bir yükseliş sağladık. Ee, iki bin beş yüz otuz altı seviyesinde borsamız hareket ediyor arkadaşlar. Ee, şimdi burada neyi inceleyeceğiz, neler yapacağız vesaire, hani bunu bu konularda nereler bizim için direnç olur vesaire bunları anlatmaya çalışacağım. Öncelikle biliyorsunuz e, ben gaplı bir açılış bekliyorum dedim. Nitekim de öyle oldu. Hani dün dolduruyormuş gibi olsa da yani bu seviyelerden açmayarak daha yukarıdan açılış yapıp yukarılara doğru e, zorlayarak gittiğini gördük. iki bin beş yüz seviyesi borsamız için bir direnç e, olmadı arkadaşlar. Nitekim de iki bin dört, iki bin beş yüz otuz altı otuz yedi seviyesinden şu an rakamlar e, geçiyor. Borsamızın kapanmasına da yaklaşık olarak bir yarım saat kırk dakika gibi bir şey kaldı. En yüksek seviyemiz biliyorsunuz burada artık en yüksek seviyemiz iki bin beş yüz altmış. Oraya da oldukça yaklaştık. E, düşeni kırdıktan sonra hareketini birlikte izledik. E, sabahki videomda söylediğim gibi e, yükseliş bekliyoruz dedik. Nitekim de bunu yakaladık. E, cumartesi günü de düşen kırma hareketi, yani onay hareketi olduğunu belirttik. E, yukarılara doğru isteyebileceğini de izleyeceğiz dedik. Nitekim de öyle oldu. Peki bundan sonra ne olacak? Şimdi ben bu hareketi iki bin beş yüz altmışa kadar e, devam edebileceğini düşünüyorum. Olası geri çekilmeler burada belki yatırımcılar için bir alım fırsatı e, yaratabilir arkadaşlar. Şimdi e, şöyle de durumlar var. İşte hani Mayıs ayında sat, Eylül Ekim ayında gel al falan. Şimdi Mayıs ayının başında siz satmış olsaydınız, e, bu, bu sorular da geliyor. O yüzden açıklık getirmek istiyorum. Kapanış iki bin dört yüz altmış altıda siz satmış olsaydınız şu an iki bin beş yüz otuz sekizlerden geçen borsamız var. Ee, orada pek de böyle şey yapmış olmayacaktınız. Yani piyasanın yönüne doğru hareket edin, piyasada kalın vesaire. Yani bu gibi telkinlerde bulunmamızın sebebini aslında borsamız e, uzun zamandan beri, yani ben kolay kolay hatırlamıyorum yüzde dört yaptığını. E, yüzde dörtlük bir hareketi çok e, olan bir hareket değil. Hani böyle çok sert düşüşten sonra evet bunu yapıyor ama e, normal standart zamanlarda bakın yüzde beşi burada yapmış. E, şu anda da yüzde dörtlük bir e, hareketi var. Peki Borsamızı bu şekilde izleyeceğiz. Bundan sonra tapagaz gidiyor muyuz? Yani e, zıplaya zıplaya gidecek miyiz? E, tabiri caizse. E, tabii ki de öyle bir şey beklemiyoruz. Zaten öylesi sağlıklı olmaz arkadaşlar. Gaplı açılış bekledik. Gaplı açılış geldi. Yukarı yönde e, iki bin beş yüz seviyesi de bir direnç olmadı. Bundan sonra destek olur mu hocam? Olabilir. E, ama ben bu hareketin devamında yarın olabilir. iki bin beş yüz altmışlı seviyelerin görülebileceğini e, düşünüyorum. Güzel bir ivmeyle başladık haftaya. Umarım dış piyasadan da olumsuz haberler gelmez. Biliyorsunuz S and P e, bugün e, kapalıydı. E, V I X endeksi de bu yüzden kapalı. Dış piyasa yükselişini sindirmeye çalışıyor. Dün Cuma günü onlar çok sert yükselmişti. Sanki sırayı biz almışız gibi biz de bugün çok güzel yükseliş kat ettik. Çok fazla söylenecek bir şey yok. Aslında düşüşlerde daha uzun uzadıya anlatıyoruz ama yükselişlerde e, keyif sürmek bence e, önemli olan. İşleme giren, girmiş olan arkadaşları bu anlamda e, kutluyorum. Umarım borsamızın bu hareketlerinde e, dinlene dinlene diye tabir ediyorum ben bunu. Dinlene dinlene bu şekilde hareketlerini gün be gün gerçekleştirilmesini umuyorum ben. Aksi takdirde zaten enflasyonu yenebilecek bir borsa olmayacaktır arkadaşlar. Bu hareketler e, ya hocam çok yükseldi. Yani diyordum ya ben size burada. Şurada bu yükselişte. Yani bu yükselişte millet hocam şuradan döneceğiz, buradan döneceğiz diyorlardı. Yani akımda kalmak çok önemli. Akımda kalabiliyorsanız, ayak uydurabiliyorsanız, takip edebiliyorsanız e, borsada bence kazanç elde edebilirsiniz çok rahat. Ama akımda kalamıyorsanız uzun vadeli yatırımcı olmanızı ben e, kıymetle öneririm arkadaşlar. Yani kısa vadede işlem yapmanızı da önermem. Atikseniz, e, yani formasyonları takip edebiliyorsanız, mum çubuklarının ne anlam ifade ettiğini takip edebiliyorsanız bence güzeldir. E, bu şekilde de hareket etmesi de bizi mutlu eder. E, diyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi e, güzel bir gün borsamız için. Umarım e, herkes memnundur, herkes mutludur. E, genele yayılan bir yükseliş olması halinde de e, çok güzel yerlere geleceğimizi de ben düşünüyorum arkadaşlar. E, videomun da sonuna gelmiş olayım. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla kalın.